Yarı yıl tatilinin sonuna geldik. Tatiller gerçekten de çok eğlenceli oluyor, değil mi? İşte şimdiki haberimizde de Gazi Osman Paşa'ya gideceğiz ve harika bir tatile veda partisine katılacağız sizlerle birlikte.
Bir balta sopa, eller sağ, sola, sağ, sola, yukarı, yukarı. Şimdi hazır mıyız?
Yarı yıl tatilinin bitmesine çok az kaldı ama çok az kalması demek ne demek? Tatilin bitmesi anlamına gelmiyor. İşte biz de ne yapıyoruz? Etrafımızdaki tatil etkinliklerinin birinden bir diğerine koşuyoruz sizin için. Bugün de Gazi Osman Paşa'dayız. Burada çok güzel bir tatil etkinliği var. Gerçekten çok merak ediyorum. Bakalım neler olacak.
Hadi elma kurtları, hazır mıyız? Kıt kıt kıt. Nana neni no. Nana neni no.
Kızlar, nasıl gidiyor etkinlik şenliği, beğendiniz mi?
Evet.
Gördüğünüz gibi gayet coşkulu bir evet geldi. Demek ki her şey yolunda. En çok neyi beğendin?
Hepsini beğendim, şarkıları da. Ben de en çok da İsmet abinin şarkılarını beğendim.
Evet, az önce gördüğüm bütün şarkılara eşlik ediyordunuz.
Evet, çünkü çok güzeller.
Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli. Mevsim görüşmeyeli.
En çok neyi beğendin?
Arkadaşım Eşek şarkısını.
Seviyor musun o şarkıyı?
Evet.
Barış Manço'yu seviyor musun?
Evet.
Peki sen en çok neyi beğendin?
Ben de arkadaşım Eşek şarkısını beğendim.
Ceyda ve Ceren'e şöyle bir bakalım. Onlar tatili gerçekten güzel bir spor yaparak da geçiriyorlar aynı zamanda.
Evet.
Paten kayıyorsunuz.
Tekvando'ya gidiyoruz.
Çok güzel. Başka?
Yüzmeye, basketbola.
Siz gayet sportifsiniz.
Evet.
Peki tatilde böyle geçti mi?
Evet.
Neler yaptınız tatilde?
Kitap okuduk, gezmeye gittik. Kuzenlerimizin yanına gittik. Ondan sonra derslerimizi yaptık.
Son kez herkes zeka küpüne bir el sallasın bakalım. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ve gelmiş.
Biz güzel bir yarı yıl tatilini dolu dolu geçirdik. Etrafımızda hangi etkinlikler varsa araştırdık. Gittik, onlara katıldık. Çok eğlendik, çok dinlendik değil mi arkadaşlar? Evet! Ama tabii ki bol bol gezerken ne yapmayı ihmal etmedik? İkinci döneme hazırlık yapmayı ve kitap okumayı da ihmal etmedik değil mi? Evet! Gördüğünüz gibi enerjimiz dop dolu. İkinci döneme de hazırız biz. O halde ne yapalım? Kocaman bir el sallayalım. İkinci dönem bizi beklesin.